Ya arkadaşlar ben Java Combat moduyla birazcık oynuyordum. Yanlışlıkla Minecraft'ın en güçlü haskını yaptım. Bakın şunu görüyorsunuz. Böyle bir şey var. Ve birazcık tabi efekt vermiş olabilirim. Zırhı kırıldı. Şöyle yeni zırh da verelim. Ve buna zırh da verebiliyoruz arkadaşlar. E, Gürze falan e, kafasını kırmıştım. Şöyle görüyorsunuz. Gürze bir atlamıştım. Bakın hasar bile yemiyor. Hatta şöyle e, ben şöyle bir şey yaptım fark etmedim, bir dakika. Ben zaten bunun canını aşırı hızlı yenileyebilir şekilde ayarladım. Bakın vuracağım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane Wither çağıralım. Şöyle. Wither ve bunun kapışması lazım şu ikisini. Yeter be. Neyse arkadaşlar. Bu işte çok güçlü. Wither'da spamladım. Oraya gideceğim. Aha bak sinirlendi sinirlendi sinirlendi. Bak koşuyor Wither'a. Wither şu an kimse algılamadığı için. Bakın. Kaçıyor. Kaçıyor. Vuramıyor. Ben bunu bir yer moduna sokayım. Sokayım derken küfür olan değil. Bir tane Bedrock'ı mı kırdınız siz? Siz Bedrock'ı mı kırdınız? Bunu ben kırmadım. Ee, şöyle bir şey yapsak bence ideal. Şu baltayla bir denemek istiyorum. Acaba yerde kendi çalışıyor. Bakayım. Oğlum böyle daha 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 çok hasar gidiyor. Böyle taramalı tüfek gibi vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu modda iyi olan şu. Ya ben buna bir otuz bir yüz hasar vereyim demek. Şöyle bir komut var arkadaşlar. Bununla istediğim şeye hasar verebiliyoruz. Bir kırk verelim. Bir şey olmadı. Ben şunu alayım en iyisi. Bu modda ben daha iyi vurabiliyorum. Kılıç dediğiniz bu arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şeyler var. Böyle. Hani hasar bile veremiyorum. Ha, ana özelliği ya. Şimdi arkadaşlar e, okla falan vurulma modunda. Şunun diğer bir mod buna. Bir dakika.
Evet. Arkadaşlar bu Java bot olduğu için süpürüyor. Ama çok da hasar vermiyordu. Şimdi bir şey modunu girse şöyle bir tane vurdum. Aynen. Bakın şimdi. Ve gücü şöyle bakın bir kere vurdum. Ee, şöyle gücünü göstereyim arkadaşlar. <coughs> Bir tane vurdum. Bakın bir, iki, üç. Bir tane bununla vurdum. Oğlum bunlar canı bu kadar fazla mıydı? <coughs> Ama hasar veremiyor ki. Ben bile daha iyi vuruyorum Wither'a ya. Hatta şöyle bir şey yapayım. Slash effect V e, Strength Infinity iki yüz elli beş ve True. Yolla. Lü. Lü. Aa, zırhını kırdım. Ne? Ölmüyor arkadaşlar hala. Hala. Öldürdüm. Öldürdüm sonunda lan. Oğlum nasıl öldü? Bir saatte ben bununla uğraşıyorum. Oğlum adam Nether Star'a çöktü gelir gelmez. Peki ona şöyle bir şey yapsam. Bu ne lan? Neyse. Arkadaşlar şu an ona oyunun en iyi zırhını verdim. Evet, bu oyunun en iyi zırhı. Çünkü oyunda o kadar fazla efekt var ki bunda. Yani. Ee, mesela bir köylü spamlayalım. Şöyle. Bakın. Şöyle birazcık fazla spamlayalım. Bakın bunu kullanabiliyor mu? Sanırım. O özelliği kullanabiliyor. Bu arada direkt tek atıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben bunu şimdi bir indireyim. Bu normal daha. Ben bundan savaşamam böyleyken. Görüyorsunuz zırh. Ya zırhlar kayboldu. Neyse arkadaşlar bu minik bir videoydu. Bu arada güç hoşuma gitti hani. Bu mod yüzünden artık baltacı oldum hani Minecraft'ta. Baksanıza tek atıyor her şeye. Neyse arkadaşlar bu kadar da videomuz, görüşürüz.